Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunu herkes bilir Roblox'ta.
Daha çok büyümüş ya.
Şimdi geri dönmeyeceğim. Adamların inadına gideceğim. Düzeldi etraf. Bu ne be? Bu hızlanmış. Eskiden yavaştı.
Telefon kasıyordur o zaman. Hangisi yazıyor?
Arkadaşlar şu an birisi var.
Birisi var.
Oyunda. Arkadaşlar ben bu yeri ezberledim. Buraya geçiyoruz ya.
Oyunun son sahnesi aşırı zor.
Yok, ben gördüm. Oraya gidecektim. Sen gitmedin mi? Yanında olsan yapardım ben orayı.
O zaman okullar bile açık.
Bak bak bak, Beyza hile yapacağım.
Ne hilesi bu?
Arkadaşlar.
Onu ben de denedim. Sen ne yedin?
Arkadaşlar Tunan video izliyor, geldi. Tunan şu videoyu kapatsana.
Kapadı.
Ne yapıyorsun? Tunan gülme be.
Tuna'nın üstüne çıkma videosu.
Ne alaka? Neyse videoda komik video vardı.
Beyza sen buraya geçebiliyor musun? Ben geçemiyorum.
Hadi bak. Şimdi bak bak.
Neresi?
Bak. Bak bak.
Geçti. Ama aşırı uğraştı.
Ben geç. Tekte geçtim.
Ver ya.
Yok ben oynayacağım, sen oynadın.
Ha, sen de bitirmişsin oyunu.
Bir tane tadı.
Sadece video çekmemişsin.
Şimdi.
Ben böyle adamları trollüyorum.
Şimdi. Niye?
Arkadaşlar orada bir ses çıkmış olabilir ama ondan bir şey olmaz. Beyza'nın annesi geldi. Allah'ım ya Tunan bir sus ya. Onun yüzünden ölüyorum. Ben bu oyunlarda ölünce Tuna'yı dövüyorum.
Ya ver ya. Ben ne istiyorum?
Ben de. Ben bunun iyisi. Neyse.
Arkadaşlar şu anda Tunan.
Yine beni dövüyor. Nisan'da telefonu bana vermiyor.
Evet.
İyi bir şey yapmıyor.
O fotoğraf mı o ne?
Nehir'le Nisan'ı sevmiyorum.
Neresini sevmiyorsun? Çok tatlı.
Sadece ben Nisan'ı sevmiyorum.
Ben Nehir'i daha çok seviyorum.
Ben
Aa, son anda.
Ölmeseydin ağlama.
Ya.
Ağlıyor muyum be ben?
Asla.
Allah Allah.
Beren mi?
Ağlıyor muyum be ben?
Arkadaşlar ben bu duvarı çöktüm. Kırılabilir bu duvar.
Ve yılan gelebilir.
Ya.
Ne diyorsunuz be?
Bir Türkan.
Ya. Neyse. İyisi çok komik. Bir şey var önde, ay arkada.
Arkadaşlar salağın eki konuşuyor.
Bak. Ne?
Bak bak şunları izle. Bay bay yapıyorlar.
Ya.
Bak bu bay bay yapıyor.
Yerim ben ağladım.
Bu parmak adam. Bu gerçekten bunu yaptığını yapmaya çalışıyorduk değil mi? Değil mi? Ama gülmedi o.
Çünkü o
Boklu.
çünkü bir onun için geliyor.
Boklu. Boklu.
Ben Nisan'ı sevmiyorum.
İlk defa
Nehir daha.
Bu konuşmuyor.
tekledim.
Boklu. Boklu.
Ne yazıyor orada?
Ay yapmadı.
Kaçmaya...
Ay yapmadı.
Ay kaçmayacağım.
Boklu.
Ay kaçmayacaksın.
Ay yapmadı. Bak. Bak ben buradan şimdi sileceğim.
Öldün geberdin piştin et oldun.
Girdim işte.
Arkadaşlar. Tunan bir sesini kes.
Bu ne ya?
Salak mısın Tunan, sesini kes.
Bu açtı. Bu ne ya?
Arkadaşlar şu beyinsiz Tuna'na hiç kimse bakmasın da. Oha bu ne lan? Ben buraya hiç görmüştüm he. Oha bu adam buradan kaçmaya çalışıyormuş. Baksana kurabiye almış.
Alsana. Aldın mı levyeyi?
He, anladım. Ben buraya kadar gelmedim. Arkadaşlar şu an biraz yemek yiyeceğiz. Tunan dedemi çağırıyor. Bay bay. Arkadaşlar şu anda gel yukarı çıkacağız. Anam ne oldu? Buradan sonra oyun bitiyor muydu?
Yok. Yok.
Çıkana kadar hiçbir şey demeyeceğim. Çıktık da.
Burası aşırı zor ya.
Geçtin mi burayı sen?
Geçtim de aşırı yani zamanlamayı aşırı şey yapman lazım.
Arkadaşlar biz buraya geçip hemen geliyoruz. Arkadaşlar yaptım.
Hız da lazım.
Aa, sen buraya geçmiştin değil mi?
Hı hı. En zor yer. Hı. Hayır, buradan sonrası.
Ay. Ben sonunda düşüyorum hep burada. Ay, burada çok kolay. Bu mu zor?
Evet.
Ben geri gidiyor sandım.
Burayı ben 1000 defa oynadım. Aşırı zor.
Aa, bir de geri götürüyor bu da. Ay.
Bir keresinde de geçtim işte. Ama aşırı uğraşıp geçtim.
Aa.
Mesela şurada bile atlayamadım. 1000 kere ölmüşlüğüm var.
Geçtim ki. Hı.
Senin hızın iyi herhalde. Veya çabuk zamanlayabiliyorsun.
Buna be öleceğiz mi şimdi?
<laughs>
Hı? Yanlış yoldan mı geldik? Ha, bura. Yani nasıl atlayacağız? Hı. Hı, sen buraya oynadın.
8'ini de izledin mi?
Hı hı, hepsini izledim. Anne sen buradan bir türlü geçemiyordun. Atlamayı beceremiyordun orada.
Ya o zamanlar yeni Roblox'a başladığım zaman alışkın değildim.
Bu yol.
Şimdi versen 2 dakikada geçerim.
Ha, ben burayı biliyorum. Sen buraya atlamışsın buradan geçeceğim diye. Ha, bu ne be? Atlayacağım oraya da. Ya da ben hile yaparak geçeceğim. Buranın hilesi var. Aa, oraya.
Versene bir deneyeceğim. Ya ver.
Dur sonra.
Sen burada atlar atlamaz düşüyordun.
Yani yeni başladığım zamanlara el pratiğim azdı.
Ben birkaç defa ölüp bit.
Avatarım bile çok tipsizdi.
Evlere evlere koş. Ben burayı biliyorum. Ezberledim de ben. Bak. Evlere koş, evlere koş.
Sen çabuk bitirdin bu oyunu.
Aa, adam dibimde.
Zıpla zıpla.
Adamım ben alacağım. Zaten tipsizin teki. Mal. Bak tek taktik elini sağ tarafa koyacağım.
Duvara yapışma. Yavaşlatır seni.
Şimdi adam önüme çık. Allah belanı vermesin. Bir de kolları uzatıyor. Hızlı koşan kolu uzatmaz.
Böyle bir yer mi vardı be?
Sen bitirmedin ki orayı.
Abi ne yapayım? Bitti sandım.
Ya bir kere daha karşıma geçsen. Sen de bitirseydin keşke. Böyle tahterevalli oynardık. Hadi dön dön dön.
Tekrar çekmem ben o videoyu. Ne yapıyorum ben? Dur bir versene, bir şeye bakacağım ya. Ben neredeydim ki? Nerede bitirdim be ben oyunu?
Pizzacının yerinde.
Pizzacının yok, ben buraları biliyorum. Bir yerde bitirdim de şurada mı? Şuralarda bir yerde bitirdim sanırım.
Tamam. Video değil.
Şu kaydıraktan kaysana.
Güçler de var bedava. Orada bu.
Sen 11 dakikada mı bitirdin?
Sen kaç?
Benim bütün videoları toplasam 8 part falan oldu sanırım.
Oha lan. Ben bunu mu bitireceğim? <laughs> Arkadaşlar bu da yarın oynayacağız.